Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, hatırlıyorsanız arkadaşlar, bir hafta önce ben bir Mortis videosu çekmiştim. Hatta o video 7 like almış arkadaşlar. Çok sağ olun arkadaşlar. Bu video için sadece 2 like atmanız yeterli. Yani 7 like yapmayın. Neyse. Arkadaşlar, ben çekmiştim ama Mortis videosu, bir tane Mortis'te kaçarak bir video çekmiştim. Şimdi Mortis'le ben şey demiştim. Bir de yıldız puanı kasma videosu çekmiştim o videodan 2 gün sonra. Dedim ki o videoda eğer Mortis videosuna 2 like ulaşırsa dedim şey yapacağım dedim. Ne dedim lan? Mortis'te başka bir challenge daha yapacağım dedim. Ve Mortis'le challenge'a 7 like atmışsınız 2 like yerine. Ve şimdi ben de bu videoyu çekiyorum. Ama başka bir hesaptayım. Eski ana hesabımdayım arkadaşlar. Eski ana hesabım şöyle işte. Şimdi yeni ana hesap açtım da. Çünkü bu ana hesap arkadaşlar efsanevi çıkmadığı için, efsanevi bir türlü çıkmadı bu hesabı. Ben de yeni hesap açtım yani. Neyse, fazla uzatmayalım. Şimdi Mortis'e ikinci challenge'ımız abi ne olabilir? Tabii ki de kazık atarak. Arkadaşlar, sadece kazık atarak yürüyeceğiz. Hiçbir şey yürümek yok. Ama arkadaşlar bu tabii ki de böyle biraz bunu kupa kasamayız. Bunu kupa falan kaybedeceğiz. Yani çünkü arkadaşlar bayağı zor yani. Bayağı pusacağım. Yani bu hayvan gibi pusmayı düşünüyorum. Çünkü başka bir şansım yok abi. Şöyle şuraya gir. Aa. O bana sıkar mı? Hop hop. Aha abi yok ya yok. Oh, öldürdüm lan. Arkadaşlar daha demin küçük bir şeyle gitmiş olabilirim ama kusura bakmayın, unuttum ya. Çok zaten gitmedim ki. Allah, öldüm. Öldüm. <laughs> Aynen arkadaşlar, challenge'ımız böyle. Ve iki kupa aldık. Evet. Bakalım bu videoda altı kupa mı alacağız, eksi kupa mı? Şimdi abi sürekli elim şeye geliyor. Bir dakika. Şöyle şöyle şöyle. Sonra bak şöyle, tamam. Atıcıları öldürsem mi ya? Ya şuraya geleceğim oğlum bir türlü ya. Bir türlü gelemedim. Tamam.
Şurada biraz arkadaşlar biraz pusarak oynayalım, kusura bakmayın. Yani çünkü başka bir şansım yok yani. Oh, öldürdüm. Gerçekten öldürdüm. Ya bak çıldıracağım he. Allah çıldıracağım ya. Şuraya pus. Acil pus. Abi oradaki Max şansı aldım. Şu kutuyu kırsam ya. Yok, o kutuyu birisi kırmaya gelirse ben onu alacağım. Eğer güçlü birisi gelirse de dalmayacağım. Evet. Kupa aldık. Hayvan gibi kupa aldık. Hatta ben şu kutuyu alayım ya. Aynen. Abi sadece kazıkla yürümek çok zor ya. Yani insanın... Abi o kutuyu alamadım ben. Lan oğlum gazdan kaçma challenge mı? Aa, keşke Dynamike kaysaydı sana ya. Ama yine alamazdım galiba, bilmiyorum. Abi ya çok zor böyle yürümek. Ben ne yapacağım? 10 yüklü baza karşı. Gel lan gel. Adam diyor ki salıyorum artık. Ya imkansız imkansız, evet. Adam hatta biraz da daha geçti. Neyse 6 10'dayız. Bayağı iyi. Hemen 3. evimizi görelim. Bakalım bu elde neler yapacağız. Yani nasıl bir pusacağız? <laughs> Çünkü abi pusmaktan başka bir şansım yok. Yok, pusmasam direkt ölürüm. Biraz saklanacağım. Mecbur abi. Birazcık saklanmaya çalışacağım. Poco'yu alamam. Poco gelirse anında kaçacağım. Ha, Dynamike. Dynamike'a da alsam mı ya? Aa, Max. Max dibime gelirse alabilirim ya ben. Aa, bir tane sıkıntısı var lan. İnşallah yoktur yani. Geldi mi? Geldi geldi. Oh. Oh. Allah'tan o beni kaçtı zannetti bence. Bence o beni kaçtı zannetti. Ama yuh, tabii ki de benim challenge yaptığımı bilmiyor. Evet. Arkadaşlar bu arada yani videolarda sesim bayağı az geliyor. Bir de biraz kötü, çok kötü çıkıyor. Çünkü arkadaşlar mikrofonum falan yok. O yüzden böyle zaten ekran kaydedici, bir dakika. Ha, şuraya pusta. Ekran kaydedici ile çekiyorum bu videoyu da zaten. Orada kutuyu alabilir miyim? Oradaki kutuyu alabilir miyim? Alamam bence. Dur bir dakika. O kutu gazı ölürse.
Aa yok, kaç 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 kaç, öldüm. Ne yaptım ben şu an? Abi niye denedim ki ben böyle bir şeyi? Çok malca bölüm oldu. 6-5'te aldık. Lan ne oldu oğlum, ben niye hiç eksi yemiyorum? Arkadaşlar hiç eksi yemiyorum var ya, gram eksi yemiyorum. Bir kupa bile eksi yemedim ya. Full kupa aldım da şuraya git acil. Acil. Bir dakika. Kazıkla git. Tamam. İnşallah o da öyle benimle uğraşmaz ya. Birisi direkt kazıkla kaçacağım. O da Mike mı? Yok. Ya bilmiyorum ya, göremedim. Yani arkadaşlar o kadar normal kazıklı yürümek o kadar kötü ki yani Dynamite'lar beni öldürüyor ya. Yani Dynamite'lar beni öldürebiliyor. Benim o gelirse ben kaçacağım. Yani ben video dışı tabii böyle yapmıyorum yani. Normal oynuyorum video dışı da. Zaten ama bu hesapta oynamıyorum. Yani bu hesap çünkü ben bıraktım ama hala duruyor. Eski ana hesabım. Çünkü efsane çıkmadı ki abi hesabı bir türlü. 15.000 kupada, ay 16.000 kupalı bir hesapta bir tane en azından bir tane efsanevi oluyor ya. Hiç efsanevi yok. Bu hesapta ben bir de Brawl Pass de aldım. Diyeceksiniz salak diye ama her şeyi yaptım da efsanevi çıkmadı diye hesabı bıraktım yani. O derece. Yeni ana hesap açtım. Yeni ana hesabı da çıkmadı zaten. Hala çıkmadı ama ben hala onu deneyeceğim ya, belki çıkar. 9000 kupası çünkü daha hesap. Yani eğer o hesabı da çıkmazsa 16 böyle bayağı getirirsen ama yine de o hesaptan devam ederim ben ya. Allah lan bana geliyor ya. Ya al. Aha, 2'ye kaldık ama oha. Can doldu. 10 büyüklüğü. Şimdi bu bana salsa bile ben bunu alamam. Evet, aldı beni. Abi yani imkansız gibi bir şey benim birinci olmam. Bir el daha girelim. Bakalım ne yapacağız bu elde. Direkt koş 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 koş. Şu he tamam. Biraz bekleyeceğim. Tek bir kere yanlışlıkla şey yaptım. Yani bir kere yanlışlıkla şu kaçma butonunu kullandım. Yani yürüme butonunu. Yanlışlıkla oldu abi ya. Yani hep kullandığım için yürüme butonunu. Yani ilk maçta bir de bir saniye falan yani dokunmuş olabilirim o yürüme tuşuna.
Griff geldi ya. Çok kötü oldu. 6 kişi kaldı. Arkadaşlar mecbur pusacağım çünkü yapacak bir şeyim yok. Abi yalnız bu videoyu bayağı bir 2 like atın ya. Gerçekten abi emek var ya bu videoda. Yani atarsınız diye düşünüyorum 2 like'ı. Aa kaç dakika. 5 kişi kaldı. 4 kişi kaldı. Orada birisi var. Bak ben şuradan gideceğim. Hop. Bir dakika şöyle tamam. Evet. 4 kişi kaldı. Hadi. Lan kız oyuncuyu öldüremiyorsun ya. Bir dakika. Hop. Tamam. Aldım ben onu. Aldım aldım. En azından 3. olduk abi. Evet. Son elimize girelim ya. Son. Son elimize girelim. Bu son elimiz olsun. Bakalım son elde neler yapacağız. Birinci olamam ama inşallah eksi yemem ya. Çok korkuyorum eksi yemekten. Çünkü abi full 6 gittim bu videoda. Hiç eksi yemedim. Da 400 kaç kupaydı? 420 20'lerdeydi herhalde. 40 kupa falan kastım abi böyle. İnanmıyorum. Yürüme tuşsuz. Eğer bana birisi şey yaparsa direkt Allah şuraya gideyim ben bence. Evet orada Carl'la Colette kapışıyor. Kim alır? <laughs> Bence Carl alır ya. Carl alır Colette'i. Colette çünkü bayağı az vuran bir karakter yani. Vuruyor. İlk başta çok vuruyor, sonra gittikçe azalıyor ama en azı 500 vuruyor yani. Byron, Byron, Byron. Byron geldi, Byron geldi. <laughs> Byron geldi. Aa takım alalım lan. Abi dönemem ki ben. Bak öldürürse var ya ben buna çok ne istem. Zaten öldürürse hiçbir şey olmaz. Şöyle üzgün atalım lan. Oğlum inşallah bana bir şey yapmaz lan. Oğlum ne kadar kral lan. Sen adamsın Ege mi? Ege mi lan adı? Emir diye sandım. Lan o yükleri benim almam lazım. O yükleri benim almam lazım.
Ya abi böyle bir şey yok ya. Abi hadi. Allah abi neyse ya. Alsam bile yapamam ki bir şey. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Şöyle bir çıkış yapalım da bayağı hep tekrar bastık. Kaç jeton gelecek? 37 kupa geldi. Oha! Şunları da açalım bari arkadaşlar ya. Böyle gelmiş videoda. Bir şey çıkmaz zaten. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bir daha zaten bu sondu Mortis. Eğer arkadaşlar daha yeni bir daha çok videolar istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu lütfen bir iki like atın da bayağı emek yaptım, bu emek harcadım bu videoyu. Hepinizi seviyorum. Bir dakika lan, ne oluyor ha? Görüşürüz, kendinize iyi bakın.